Asgari ücret. Buna ne diyeceksin? Hadi bakalım.
Şimdi ben bir ekonomici olarak utandım. <laughs>
Ekonomici.
Ya şimdi Allah aşkına, şimdi sen bak Allah aşkına. Senin dolar kurun dengede olsaydı dış ticaret açığın 100 milyar dolar olmazdı. Senin dolar kurun dengede olsaydı 100 milyar dolar satmazdın. Senin dolar kurun dengede olsaydı 160, 170 hatta 200 milyar Türk lirası kur korumalı mevduata ayrıca para ödemezdin. Bugünün şartlarına sen bırakırsan, yani gerçek piyasa oluşmuş olsaydı bugün dolar kuru 18 lira değildi. Biz bunun bedelini ödedik. Bazı arkadaşlara göre 24, bazılarına göre 26, hatta 30. Öyle bakarsan bu oluyor sana 455 değil 300 küsür dolar. Kaldı ki eğer bir de kalkıp doların sen enflasyonunu hesaplarsan bu yaptığın, yani biz ekonomici değiliz ama Bakan Bey muhallebici mi bilmiyorum. Yani muhallebiciler alınmasın, onlar da hesap kitap biliyor. Şimdi ben konuyu isterseniz yine ekonomiye getireyim diye bugün bütün gün çalıştım. Sonra baktım başka ana haber bültenindeki arkadaşlar da çalışmış. Ya bu asgari ücretten sonra gündeme emekli maaşları geldi. Şimdi hani eski Türkiye diyor, benim zamanımdaki Türkiye diyor. AKP'nin iktidara geldiği yıl, yani kendisinin daha iktidara geldiği ama etkin olmadığı yıl, bir emekli maaşı, en düşük emekli maaşı ama en düşük emekli maaşı asgari ücretin %46 üstündeydi. %46. İktidara gelir gelmez aldılar emekli maaşını biraz tırpanladılar. %20 üstünde seyretti. 2015 yılında eşitlediler. Şimdi şu anda emekli maaşı asgari ücretin %63'ü seviyesinde. Yani göreve geldiklerinde asgari ücret en düşük emekli maaşı asgari ücretin %46 fazlasıydı.
Altında.
Şimdi %36 eksiği. Bu ne oluyor? Ben emeklileri bir kazıyım, sömüreyim, üstünden silindir gibi geçeyim. Sadece emekli, bakın bir başka boyutu var. Bir başka boyutu var. Emekli dediğin şey, şimdi biraz da ideolojik konuşalım. Hani meclis başkanı siyaset yapıyor, ben de ideolojik konuşayım. Ama bütün ideolojiler birleşiyor şimdi benim konuştuğumda. Bugün bakın artık dünyaya yeni bir kavram geldi. Kamu mülkiyeti veya devlete ait değil. Kamusal mülkiyet, toplumsal mülkiyet dediğimiz bir mülkiyet kavramı var. Ne bu toplumsal mülkiyet? Daha önce de söyledim. Bu ülkenin bütün doğal kaynakları ile Vergilerle yapılmış bütün doğal olmayan kaynaklar, yollar, barajlar, binalar bu ülkenin bütün yurttaşlarına eşit bir şekilde aittir. Sen onu Katarlı'ya veya beşli müteahhitten birine veremezsin. Ha. Şimdi gelelim bu yurttaşlara eşittir ama bakın ideolojik konuya. 17. yüzyılda liberalizmin felsefi babası, kurucusu John Locke diyor ki servetin kaynağı diyor emektir diyor. Bak liberalizmin babası. Aradan 100 yıl geçiyor. 100 yıl geçiyor.
Marx.
Kapitalizmin kurucusu Adam Smith diyor ki servetin kaynağı o da diyor birikmiş emektir diyor. Aradan 90 yıl geçiyor. Bu sefer sosyalizmin kuramcısı Marx da servetin kaynağı artı değerdir. O da birikmiş emektir diyor. Bak yani liberalizmin yüzer yıl arayla liberalizmin kurucu babası John Locke, kapitalizmin kuramcısı Adam Smith, sosyalizmin kuramcısı diyor ki Karl Marx bütün bu değerler yani servetin kaynağı emektir. Şimdi biz aradan bu neoliberal tokatlar
Meriç, Meriç, arkandaki kitabı gördüm Meriç. Arkandaki kitabı gördüm. Kapital, Das Kapital, Marx, arkandaki kitap.
o arkamdaki Kapital'in yeni yorumu Piketty'ninki. O da acayip bir kitaptır. Tavsiye ederim.
Ben zannettim ki o Das Kapital. Ha, Marx'ın.
Ha yok o şey. Şimdi servetin kaynağı buysa, sen bunu emekliye ama emekse sen bunu emekliye dağıtmak zorundasın. Bugün bir iş adamı emekli olduktan sonra işlerini çoluğuna çocuğuna bıraktığı zaman kar payından vazgeçiyor mu? Yani Rahmi Koç kar payından vazgeçiyor mu? Hayır. Biz bütün varlıkların sahibiyiz. O zaman devlet bütçesinden topladığınız vergilerin çok önemli bir kısmını siz emeklilere ayırmak zorundasınız. Emeklilere ayırmak zorundasınız. Bu çünkü artık bakın üç ideologun da geldiği nokta bu. Ayırmak zorundasınız. Ne yaptınız siz? Emekliyi iyice yok ettiniz. Dolayısıyla siz bugün milli gelirin %5,5'unu emekli ve sosyal yardıma ayırıyorsunuz. Avrupa bunu %27'ye çıkıyor.
%20'lerde, 27'lerde tutuyor. Ondan sonra sen kalkıp emekliyi süründürüyorsunuz. Allah aşkına şu anda bir de utanmadan konuşulan rakamlara bakalım. Utanmadan. Deniyor ki son 6 ay. Ya TÜİK'in son 5 aylık şeyi enflasyonu %14.3. %3 olsa %17.7, %18 olacak. Hadi onu bırak. ENA grubun %30. Şimdi diyorlar ki işte seçim diye %18 değil %20 yapacak. Ya 3500 liraya %20 yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Tekrar ediyorum. Bir grafik göndermiştim. Bir bakılırsa üstüne ben burada bırakayım, grafik daha çarpıcı. Yani bizim
İstersen bir dakika ara verelim. Ondan sonra o arada arkadaşlar grafiği de hazırlarlar. Devam ederiz.
tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, bir dakika.